Jason, Zoe ve Ben siyah bir kutu hediye alırlar ve kutuyu açarlar. Kutunun içinden Minos kaçış odasından kaçabilirlerse 1 milyon dolar kazanacakları bir davetiye çıkar. Ertesi gün davetiye alan herkes Minos binasının resepsiyonuna gelmiştir. Kimse onlarla ilgilenmeyince Ben sigara içmek için dışarı çıkmak ister ama kapının kolu kırılır. Danny oyunun çoktan başladığını düşünür ve herkes bir ipucu aramaya başlar. O sırada oda kırmızıya döner ve ısı yaymaya başlar. Zoe bir anahtar bulur ve resepsiyonun olduğu bölmeyi açar ama resepsiyon görevlisi bir mankendir. Telefon çalar ve sesli mesaj ile kurallar dinletilir. Telefonu kapatırlar ve daha çok ısıtıcı ortaya çıkar. Zoe bir ipucu bulur ve masa bardaklıklarına basar. Çıkış tamamen açılmaz ve birlikte bardaklıklara basmaları gerekiyordur. Jason havalandırmaya girer ve bir çıkış yolu bulur. Amanda havalandırmaya girerken Zoe'nin aklına bir fikir gelir ve bardaklara su doldurup butonların üstüne koyar. Danny ve Ben bardakları doldururlar ve oda yanmadan önce kaçmayı başarırlar.